Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Kanalımıza. Geldik İkizler burcuna. Bakalım İkizler burcu 2021 Kasım ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. E, tüm dilekleriniz gerçekleşir. E, evet, benimki geç geldi. Geç kaldı. Kartlarımı karıştırırken önce hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız e, bizi mutlu edersiniz emeklerimize karşılık. Ayrıca e, gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. E, bu arada benim kendi kanalım var. FSA Tarot stek, e, Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını <laughs> videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz çek bakalım çek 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 böyle de bir yaramaz kuşumuz var tamam bölmedik anneciğim çabuk ol diyor bana duydunuz mu çabuk ol diyor evet evet canlarım nasılsınız umarım iyisinizdir beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum bunların içinde biri bir yandan biri bir yandan Öyle mi? Hı. Ya size kart seçti gördünüz mü? Cıbıcı İlk kartınız maalesef gözleşi kartı. Kupaların beşlisi ve üzüntü bir kriz söz konusu. E, bu geçmişte yaşadığınız bir üzüntü olabilir. E, hala oradasınız. E, bu ilişki iş kariyer eğitim sağlık her neyse e, kayıplarınız olmuş ama diyor ki bu durumdan çık dön arkanı bak henüz kaybetmediklerim var ve yanında e, kupası var bakın müjdeler var niyetinizle ilgili müjdeler var e, Umarım güzel haberleriniz var Aşık olmak isteyenler e, yani bekar olanlar aşık olabilirler beklediğiniz diğer niyetlerinde haber bekleyenler güzel haberler alabilirler ve sabırsızlanıyorsunuz sinirleniyorsunuz sizler zaten sabırsız biraz sabırsız insanlarsınız da tez canlı sabırsız diyelim de tez canlı diyelim e, kırılmayın. Bu her ne konuysa sizi ilgilendiren o konuda bir sabırsızlık, bir e, tez canlılık var görüyorum orada. E, ama diyor ki bakın hayatınızda mahkeme kartı çıkmış. E, değişim, hayatınızda değişim geliyor. E, uyanış, diriliş var Ko biliyorsunuz kova çağındayız. E, bu kart tüm bu e, burçlara çıkıyor yeni yeni değişimler var hayatınızda. Ummadığınız şeyler gerçekleşecek hayatınıza, hayatınızda. Hiç beklemediğiniz yeni başlangıçlar gelecek. Evet bir kriz kartı daha. Ee, Değneklerin beşlisi bir şeyleri kafanızın içinde alıyorsunuz, veriyorsunuz. E, çok irdeliyorsunuz ama aslında çözebileceğiniz bir sorun diyor. Ve bakın beklediğiniz bir yardım ya da hiç beklemediğiniz yerden bir yardım gelecek. Tılsımların altılısı bir yardım söz konusu. Bu ilişkiyle ilgili olabilir. İşle, kariyerle, eğitimle, sağlıkla ve mucizevi kapılarınız açılıyor. Bakın tılsımların ası. Ee, ...güzel kapılar var. Ee, İşi olmayanlar iş sahibi olabilir. Ee, kariyerde çok güzel bir... E, ...şey yakalayabilirsiniz. Çok güzel bir kariyer sahibi olabilirsiniz. İşte... E, ...eğitimde... ...ve... ...sağlıkta da sorun varsa... ...mutlaka çözülecek diyor. Ve bakın bir konuda anlaşmanız var. beklemedesiniz, bekleyeceksiniz bunun sonucunu. Bu ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse bir anlaşma var. Ama sonucu bekli, belli değil. Beklemedesiniz. Bu bir iş görüşmesi, iş anlaşması da olabilir. ilişki de tabii ki. Ama sağlam olsun istiyorsunuz. Belki işiniz yok, iş sahibi olmak istiyorsunuz. Belki e, kariyer yapmak istiyorsunuz. Belki yatırım yapmak istiyorsunuz. E, sağlam olsun kendinizi garanti almak istiyorsunuz. Ve ama bakın sağlık konusunda da e, belki de psikolojik olarak bu durumdasınız. Üzüntüler çok üzüntüler yaşamışsınız. Ama böyle bir dönemi bitiriyorsunuz artık e, siz her yer karanlık diyorsunuz ama Ufukta ışık var Kılıçların olması böyle bir dönemi Kapatıyorsunuz e, Nihayet Evet dua var Dua ediyorsunuz Bir konuda dualarınız Duyuluyor merak etmeyin Kapılar açık e, Duamız duyuluyor Peki ahlaki değerlere e, Çok Düşkünsünüz, e, düzgün hareket etmek istiyorsunuz, hakkınızı almak istiyorsunuz, dualarınız e, duyulacak merak etmeyin. Burada olumsuz bir enerji, enerji yine, yine bir kriz kartı, kılıçların beşlisi, e, hak etmediğiniz sözler, hak etmediğiniz davranışlar olabilir çevrenizden ya da siz e, bu şekilde davranabilirsiniz ama diyor ki bu sizin hayrınıza değil. E, daha iyi bir yol deneyin ve bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Bakın kılıç kralı bu sizin kartınız. Siz bir hava burcusunuz ve bu da hava kartı. Ee, tabii cinsiyet yok bu bayan erkek fark etmiyor. Soğuk bakıyorsunuz bir şeylere sinirleniyorsunuz, mantık çalıştırıyorsunuz belki de ama e, değişimler var demiştim uyanış diriliş kurtuluş var bütün sıkıntılarımızdan kurtulacaksınız mücadeleler veriyorsunuz bakın etrafınızda sizi çekemeyen kıskanan istemeyen insanlar olabilir e, İşte rakipleriniz olabilir e, gireceğiniz yapacağınız girişimde işte e, hani bir sınavda rakipler olabilir ama siz başarılısınız. Siz kazanacaksınız, avantajlısınız diyebilirim. değneklerin yedilisi. Ve denge kartı çıktı. Yani e, maddi manevi ne sorunumuz varsa düzelecek diyor. Bu ilişki, kariyer, eğitim, sağlık artık e, ve evet e, bir başlangıç var hayatınızda. İş olmayanlar işe başlıyor. E, Okul başlangıcı olabilir, ilişki başlangıcı olabilir ama e, bakın e, okuyanlar için burs e, gelebilir, yardım alacaksınız çünkü bir yerden yardım geliyor. Bu tabi ilişkide de olabilir, sağlıkta, kariyerde de her neyse yardım alacaksınız. Evet e, size çok güzel haberler geliyor. Bakın değneklerin üçlüsü. Mucizevi bir kapının haberini gönderiyorlar size. Haberiniz olsun. Ona göre dikkat edin yani ee, haberleri bekliyorsunuz. Haberler her an size ulaşabilir ve e, yaptığınız anlaşma, iş, ilişki, sağlık, kariyer, eğitim her neyse e, hızlı bir şekilde karşınıza çıkacak tılsımların prensi hem kalıcı hem getirisi yüksek hem de genç bir enerji ve hayalleriniz var oturmuş düşünüyorsunuz kupa kraliçesi belki rüyalar görüyorsunuz haberci rüyalar olabilir bu ara sezgileriniz yüksek yapmak istediğiniz bir iş işte kurmak istediğiniz yine aynı şekil bir iş olabilir ya da serbest e, el Emeğinizle yaptığınız bir iş olabilir sağlam olsun kalıcı olsun uzun Ömürlü olsun bu tür hayallerinizle olabilir hani sağlam bir ilişkide ve kendinize güvenin diyor e, büyücü Kartı e, siz her şey yapabilirsiniz her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Kendinize güveniyorsunuz benim elimde her türlü imkan var diyorsunuz ama şu ara e, belki yorgunsunuz belki bir sağlık sorunu yaşıyorsunuz e, belki bir konu e, ya da konular sizi çok üzdü ama böyle bir dönem bitiyor e, ki e, toparlanıp kalkacaksınız diyorum. Ve bakalım tot taratımız ne diyor. Dualar ediyorsunuz dedim. Evet yardımınız geliyor. Bakın başarıyorsunuz. Sıkıntılarınız bitiyor. Stresiniz bitecek ani bir şekilde. Kılıçların ası başarı kazanacaksınız ya ani bir fikir, bir ilham, ani bir yardım bir şekilde sorunlarınızı çözecek diyor. Dualar duyuluyor zaten. Ve ve evet bakın Joker kartı çıktı sıfırdan başlıyorsunuz ayaklarınız yerden kesilecek ama yine de e, bastığınız yere dikkat edin diyor çok güzel başlangıçlar var hadi bakalım ve siz soğuk bakıyorsunuz ama e, kupaların üçlüsü e, ruh eşinizi bulabilirsiniz bekar ikizler. E, hayatınıza yeni bir aşk gelebilir. E, biriyle tanışabilirsiniz. E, bekar olanlar. Güzel bir aşk e, görünüyor. Siz e, olmaz diyorsunuz ama. Olacakmış. Ve kılıçların sekizlisi. Mücadele veriyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı. Hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz. Ama isterseniz çıkabilirsiniz. Zaten burada diyor ki. E, değneklerin yedilisi bir mücadele var orada kavga var e, sen kazanacaksın pes etme diyor burada da diyor istersen çıkabilir kurtulabilirsin e, cesur bir adım at diyor e, kendini kapalı hissediyorsun elin kolun bağlı belki kapalı bir yerdesin ama e, çıkabilirsin diyor cesur bir adım at çünkü her şey dengeleniyor denge geliyor e, korkuların endişelerin var sıkıntılı rüyalar görebilirsin aldatılmaktan korkuyor olabilirsin bu ilişkide aşk ilişkisinde de aile ilişkisinde de arkadaş ilişkisinde de iş çevresinde de korkularım var ama diyor ki korkularınla yüzleş ve güçlen mutlaka yüzleşmen gerekiyor kurtulacaksın diyor bu korkulardan kurtulman gerekiyor diyor ve tekrar ee, kılıçların onlusu çıktı. Büyük bir üzüntü ya yorgunluk ya da sağlık sorunu var ama böyle bir konu bitecek hayatında. Çünkü yardım alıyorsun. Eğer sağlık sorunu varsa mutlaka yardım al diyor. Ee, bu yardımla bu sorun çözülecek. Sağlık iş konusu, eğitim konusu, ilişki konusu, kötü giden bir ne varsa Mutlaka bitecek diyor. Artık e, son zamana gelmişsin. Güneş doğmak üzere ve Kupa prensi bir haber, e, bir iş haberi e, burada çünkü mucizevi bir kapı açılıyor. Tılsımların ası bir iş teklifi alabilirsin. E, tabii ki bir ilişkide olabilir. Ee, ama çok güzel bir kapın açılacak hiç ummadığım bir anda gelecek olan bu teklifle e, selamete çıkıyorsun. Ve mutluluk kupaların dokuzlusu e, her neyse maddi manevi bir e, sevinç bolluk var burada. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık e, her neyse bolluk mutluluk var. Ve e, çalışma tılsımların üçlüsü. Eğer iş sorunu olanlar varsa, para sorun, maddiyat sorunu olanlar varsa kesinlikle ve kesinlikle düzelme, yükselme var. Ee, ya kendi işinizi kuracaksınız ya e, iyi bir işte e, belki çalışıyorsunuz, terfi alacaksınız, maaşınıza zam gelecek ama durumunuz, konumunuz mutlaka ve mutlaka bir üst noktaya çıkacak bu ilişkide olsa, sağlıkta olsa, kariyerde olsa mutlaka yükselme var. Ve araba kartı yaptığınız işte çok başarılı olup tanınabilirsiniz. Ev taşıyabilirsiniz, mülk alabilirsiniz, iyi bir ilişki kurabilirsiniz. Yeni bir hayat sizin önünüzde sizi bekliyor. Bir yolculuğa da çıkabilirsiniz diyor. Belki de mülk alacaksınız. Evet bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Sevgili ikizler. Yağmur çıktı. Arınmanız gerekiyormuş. Aşırı stres var üstünüzde. Dinlenin. Ee, üstünüzdeki stresten arınmaya gayret edin diyor. Arınmaya, dinlenmeye ihtiyacınız var. Ve bakalım enerjiniz ne diyor? Evet kalp tutan erkek ee, dişil ikizler çok iyi bir insan kalp tutan erkek ee, karşınıza çıkabilir ee, ya da eril ikizler çok aşıksınız kalbiniz elinizde sevdiğinize vermek istiyorsunuz mutlu olacaksınız diyorum. Evet geldik videomuzun sonuna. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim emeklerimize karşılık. Ee, ayrıca gönderi butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var. FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Ee, i̇yi ki varsınız Hepte olun Kendinize çok ama çok iyi bakın ee, a Güzel yorumlarınızı Ve beğenilerinizi de bekliyorum ee, Bir dahaki ay videolarda buluşmak umuduyla Sağlıkla kalın Sevgiyle kalın Hoşçakalın